Her şey büyük patlamayla başladı. Yıldızlar yaşamlarının farklı evrelerinde olağanüstü süreçlerden geçerek muazzam değişimlere ve dönüşümlere uğrarlar. Büyük ve küçük yıldızlar doğuşlarından ölümlerine kadar farklı hikayeleriyle evrenin büyüleyici olaylarına katılırlar. Bu doğal süreç yıldızların yaşamları boyunca sergiledikleri benzersiz evrimlerle evrenin gizemli ve heyecan verici yapısını oluşturur. Eğer konumuz yıldızların hayatıysa nebulalardan bahsetmemek olmaz. Nebulaları uzayda bulunan devasa bulutlar gibi düşünebilirsiniz. Fakat bu bulutlar su damlacıklarından oluşan bulutlar gibi değil. İçlerinde genellikle gazlar ve tozlar barındırır. Bunlar yıldızlar arası madde denilen maddelerle doludur. Yıldızlar yaşamlarının sonuna yaklaştıklarında bazen patlayabilirler veya dış katmanlarını uzaya püskürterek madde saçabilirler. Bu maddeler zamanla uzayda bir araya gelerek nebulaları meydana getirir. Yani nebulalar aslında yıldızlar tarafından uzaya fırlatılan madde ve gazların oluşturduğu büyük bulutlardır. Bunlar görsel açıdan büyüleyici olabilir. Renkleri, şekilleri ve görünümleriyle adeta birer tablo gibi gökyüzünde yer alırlar. Astronomlar için önemli bir alan olan nebulalar evrenin nasıl oluştuğunu, yıldızların nasıl doğduğunu ve öldüğünü anlamak için kritik ipuçları sunarlar. Nebulalar uzaydaki muazzam görsel şölenlerin yanı sıra yıldız oluşumuyla da doğrudan ilişkilidir. Yıldızlar genellikle nebulaların içinde doğarlar ve bu süreç oldukça ilginçtir. Yıldız oluşumu genellikle bir nebulanın çökmesi ve sıkışmasıyla başlar. Bu nebulalar yerçekimi etkisiyle bir araya gelerek yoğunlaşır. Bu yoğunlaşma nebulanın merkezinde biriken maddenin sıcaklığının artmasına ve basıncının yükselmesine neden olur. Sonunda bu artan basınç ve sıcaklık nükleer füzyonun başlamasına yol açar. Nükleer füzyon hidrojenin helyuma dönüşümünü tetikler ve bu da yıldızın içindeki termonükleer reaksiyonları başlatır. İşte bu aşamada yıldız doğar. Doğduktan sonra yıldızların sıcaklığı 10 milyon santigrat dereceye ulaşınca nükleer tepkimeler sonucu hidrojen gazı helyum gazına dönüşür ve ışık enerjisi yaymaya başlar. Bu süreçte yıldızların parlaklığı ve enerjisi içlerinde gerçekleşen termonükleer reaksiyonlardan gelir. Bir yıldızın ömrü içinde bulunduğu kütleyle doğrudan ilişkilidir. Büyük yıldızlar daha kısa bir ömre sahiptir ve daha hızlı bir şekilde yakıtlarını tüketirler. Büyük yıldızlar yaşamlarının son evrelerinde süpernova patlamalarıyla sonlanabilirler. Süpernova patlamaları evrendeki en etkileyici olaylardan biridir. Yıldız yakıtını tüketip çekirdeğine demir biriktiğinde kendi yer çekimiyle çöküşe geçer. Bu çöküş anında yıldızın dış katmanları yoğun bir şekilde içe doğru çökerek çekirdeğe çarpar. Bu ani çarpma sonucunda yıldızın dış katmanları uzaya saçılırken şiddetli bir patlama meydana gelir. Süpernova patlamaları sadece muazzam bir ışık gösterisi sunmakla kalmaz. Aynı zamanda yeni elementlerin oluşumunda da katkıda bulunur. Patlama sırasında yüksek enerjili nötronlar atomları bir araya getirerek ağır elementlerin sentezlenmesine olanak sağlar. Bu da altın gibi değerli metallerin diğer kompleks elementlerin oluşumuna zemin hazırlar. Ayrıca süpernova patlamaları evrenin daha karmaşık yapılarının oluşumuna da katkı sağlar. Oluşan elementler başka yıldızların ve gezegenlerin oluşumu için temel malzemeleri sağlar. Bu patlamalar evrende yaşamın ve çeşitliliğin oluşumunu destekleyen önemli bir faktördür. Dolayısıyla süpernova patlamaları evrenin gelişimine ve zenginleşmesine katkı sağlayan büyük bir etki yaratır. Küçük yıldızlar, örneğin Güneş gibi, yaşamlarını daha sakin bir şekilde tamamlarlar. Hidrojen yakıtları Tükenmeye başladığında yıldızın dış katmanları yavaşça uzaya doğru saçılarak bir gezegenimsi bulutsu oluşturur. Bu bulutsu yıldızın önceki yaşam döngüsünün bir iz düşümüdür ve çevresindeki uzayda görkemli bir manzara oluşturur. Bu süreçte yıldızın çekirdeği soğur ve beyaz cüce adı verilen bir nesneye dönüşür. Hidrojenin tükenmesiyle birlikte yıldızın çekirdeği küçülür, dış katmanlar ise uzaya doğru genişler. Sonrasında yıldızın çekirdeği geriye kalan maddeleri soğurur ve yoğunlaştırır. Bu beyaz cüceler yıldızın ömrünün son evresini oluşturur ve uzun bir süre boyunca soğuyarak uzayda sessizce varlıklarını sürdürürler. Bu süreç küçük yıldızların yaşamlarının sonraki aşamalarında ortaya çıkan önemli bir evre olarak kabul edilir. Yıldızların ömürleri boyunca yaşadıkları çeşitli evreler evrenin karmaşık ve etkileyici olayını oluşturur. Öncelikle devasa kütleli yıldızlar ömürlerinin sonuna geldiklerinde bazı durumlarda nötron yıldızlarına, bazı durumlarda ise kara deliklere dönüşebilir. Bu durumda bu dönüşümler evren hakkında çok az bildiğimiz yoğun yapıların oluşumunu sağlar. Yıldızların yaşamları ve ölümleri evrenin büyüleyici ve düşündürücü bir parçasıdır. Bu süreçte bilim insanlarını ve uzay meraklılarını evrenin derinliklerindeki sırları çözmeye yönlendirir. Uzayın bu büyüleyici döngüsü hakkında daha fazla keşif yapmaya devam ediyor. Evrenin sırları sonsuz gibi görünse de onları anlamak ve keşfetmek için araştırmaları sürdürmekteyiz. Bu gizemli dünyadan ayrılırken uzayın keşfedilmeyi bekleyen maceraları sizi bekliyor. Hoşça kalın ve uzayın büyüleyici gizemlerini keşfetmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.